Düzce bugüne kadar ne çektiyse altyapı eksikliğinden çekti. Eksik yağmur hatları, eski su boruları, tamamlanamayan yağmur hatları vatandaşın başına hep dert açtı. Özellikle yağışlı havalarda şehrin birçok bölgesini su basarken kanalizasyon yüzünden birçok mahallede vatandaşlar mağdur oldu. Eski su hatlarının da birçok kez dert açtığı bilinirken gün geçmiyor ki mahallelerden boru hatlarında arıza yaşandığı ve birçok mahallede su kesintisi yapılacağı haberi gelmesin. Son dönemde de bu arızaların en çok yaşandığı Çoban Dalçık mevkiinde altyapı eksikliği artık üst yapıya da vurdu. Ana su hattındaki arıza yüzünden birkaç kez açılıp kapanan D yüz karayolu üzeri Dalçık yanında yoldaki asfaltta da bozulma meydana geldi. Yoldaki asfalt bozulunca yapılan parke taşı yamada dikkat çekti.
Şu anda bulunduğumuz nokta Çoban Kavşak'ta Dalçık'ın yanındaki yan yol. Buradan insanlar İstanbul'a gidiyorlar. Ee, İstanbul'a bağlayan bir yol burası. Düzceliler ise burayı tamamen patlayan su borularıyla ve on beş, yirmi, on beş ile yirmi iki mahalle arasında Düzce'yi susuz bırakan yol olarak biliyorlar. Bu yolda sık sık borular patlıyor. Yeraltı, e, şehre su taşıyan su boruları burada patlama yapıyor. Bu nedenle de sürekli olarak yolda bir bakım çalışması yapıldı. Yol bakım çalışmaları nedeniyle de burada, e, yol adeta çukurlaşmış durumda. İşte böyle gördüğünüz gibi kaldırım taşlarıyla ve asfalt yamalarla D yüz yapılmaya çalışılıyor, düzeltilmeye çalışıyor.
Geçtiğimiz ay yine yaşanan bir patlama sonrası Çoban Dalçık'ın içi gölete dönmüş, duvarlarından su akmıştı. Dalçıktaki bordür taşları yerinden oynayıp deforme olurken zamanla düşecek gibi görünen taşlar ve su borusu patlamalarının dalçığa zarar vermemesi için ne gibi önlemler alınacağı da merak ediliyor. Seçimlere sayılı günler kala Düzce Belediye Başkan adayları şehre vizyon kazandıracağını düşündükleri projeleri bir bir açıklarken belediyenin rutin hizmeti olarak gördükleri altyapı konusunda ise hiçbir adayın proje açıklamadığı da biliniyor. Oysa ki S O S veren Düzce'nin altyapısının birçok projeden daha elzem olduğu da tartışılmaz bir gerçek. Başkan adaylarının eksik olan ve bir an önce el atılması gereken altyapı ile ilgili ne tür çalışmaları olacağı da merakla bekleniyor.